Merhaba arkadaşlar, yeni bir ürünle karşınızdayım. E, bugünkü ürünümüz Chicco e, Polly iki Start Mama Sandalyesi. Mama sandalyemiz sıfır on beş kilogram e, ağırlıkları için tasarlanmış bir mama sandalyesi. Yani yeni doğanda üç yaşına kadar kullanabileceğiniz bir mama sandalyesi. Mama sandalyemizin arka kısmında turuncu bir butonumuz mevcut. Butonu yukarı doğru bastırarak toplamda dört kademe olacak şekilde yatırıyoruz. Yatış, geri yatış, dinlenme, oturma pozisyonu olarak dört ayrı kademe ayar yapabiliyoruz. Ürünümüz yeni doğana uygun olduğu için arka kısmında hemen kafanın hizasına denk gelecek şekilde bir kolçak ayarı mevcut. Ok işaretlerinin olduğu kısma doğru çevirdiğimizde kolçaklar genişler ve daralır. Mama sandalyemizin ön ayak kademesi üç kademe olacak şekilde ayarlanıyor. Düz alan, yandaki tuşlara basarak ikinci kademe ve üçüncü kademe olacak şekilde ayarlıyoruz. Taban sabitleyicisi manuel olduğu için çocuğunuzun bacak uzunluğuna göre dört ayrı kademede istediğiniz alana çok rahat bir şekilde oturtabilirsiniz. Aynı zamanda kendi yemek masanıza göre veya oturduğunuz alana göre ayarlamak istediğinizde hemen arka tarafında iki alanda bulunan turuncu butonlar mevcut. Onlara bastırarak sekiz kademede yükseklik ayarını yapabilirsiniz. Yukarı doğru çekmek istediğimizde herhangi bir tuşa basmadan alttan destek alarak sekiz kademe yukarı doğru rahat bir şekilde çıkarabiliriz. Üst kısmında bulunan tepsiyi rahat bir şekilde çıkarıp rahat bir yıkama sağlayabilirsiniz. Takarken de herhangi bir şekilde bir düğmeye basmadan direkt tırnaklı bir şekilde oturtabilirsiniz. Çocuğunuzun gelişimine göre buradaki genişlik mesafesini ayarlamak için hemen Chicco yazısının olduğu alanda boş bir alanımız mevcut. Oradaki düğmeye bastırarak toplamda üç kademe olacak şekilde genişletiyoruz veya ürünü komple çıkarabiliyoruz. Kolçakları indirmek için yandaki turuncu tuşlara basarak rahat bir şekilde indirebiliyoruz. Kolçakları indirdiğimizde evimizdeki yemek masamıza rahat bir şekilde sıfıra sıfır yanaşabileceğimiz bir pozisyona geçiyor. Mama sandalyemizde standart beş noktalı bir emniyet kemeri mevcut. İkisi omuzdan geliyor, ikisi belden geliyor. Bir de bacak arasında toplamda beş kademede çocuğumuzu güvence altına almış oluyoruz. Mama sandalyemizi kapatmak istediğimizde öncelikle yükseklik ayarını yapmış olduğumuz butonları kullanarak en alt kademeye alıyoruz.
Ayak kısmının orta boşluktaki turuncu tuşlara basarak da çok rahat bir şekilde mama sandalyemizi katlayabiliyoruz. Ön tepsi kaybolmasın, zarar görmesin diye hemen arka tarafta bulunan boşlukları bu tırnağa oturtarak mama sandalyemizin ön tepsisini bu şekilde konumlandırabiliriz. Açarken yapmamız gereken ilk işlem ayak kısmını açmak. Daha sonra kolçakları bu şekilde açıp ön tepsisi kolçak üzerine rahat bir şekilde oturtabilip aktif bir hale getirebiliriz. Mama sandalyemizin birçok renk seçeneği, birçok e, figürü mevcuttur.